Korumalı da faiz sınırı kaldırılmıştı. Geçtiğimiz hafta sizlere aktardık. Şirketlere vergi avantajları getirildi. Hemen hemen herkes de hazine garantili faize yönlendirilmiş oldu. Bu şekilde kur korumalı mevduat sistemine 180 milyar lira harcanırken Türk lirasının değer kaybının da önüne bu kadar paraya rağmen geçilemedi. Hazine garantili mevduat hesabında her şey denendi fakat kurlar yine de tutulamadı. Herkesi faiz kazancına sevk eden hazine garantili faiz mevduatı olan kur korumalı mevduat sisteminin hazineye de Merkez Bankası'na da yükü artıyor. Kurları frenlemek için uygulamaya sokulan uygulamaya rağmen Türk lirasındaki değer kaybı önlenemedi. Türk lirası hala en çok değer kaybeden para birimlerinin başında geliyor. Özellikle dolar ve avro karşısında Türk lirası tarihinin en değersiz dönemini yaşıyor. Kur korumalı mevduat sisteminin Hazine ve Merkez Bankası'na maliyeti 180 milyar lirayı aştı. Zenginin parası kurdan 84 milyonun parası ile korundu. Parası olan kurdan korunurken çiftçiler ise sözde korundu. Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi çiftçilere bu yıl içinde toplam verilecek bütçenin 55 milyar lira civarında olacağını açıkladı.
Bu yıl tarımsal destekleme rakamımız inşallah 55,5 milyar mertebesinde olacak.
Böylelikle de parası olanı kurdan korumak için çiftçilerin 3 katından fazla bütçe verilmiş oldu.
Türkiye güçlü bir ülke. Türkiye tarımsal üretimiyle de vazgeçilmez olduğunu gösteren bir ülke oldu.
Gıda fiyatlarının pahalı olduğu dönemde çiftçi bir kez daha yalnız bırakıldı.